Pepe Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul etsin. Öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Ben bu videonun hem açıklamalar kısmının başına hem de yorumlar bölümüne linki bıraktım. Siz de oradan hemen kaydolup alırsınız. Aşağıdaki link %20 ek bonus veriyor. Bu çok önemlidir. Dolayısıyla almış olanlar da ekleme yapıyorlar. Dediğim gibi alanlar zaten eklemesini yaparlar. Bu şekilde daha da kazanırlar diyelim. Hesabı olan direkt giriş yapar. Zaten az önce de söyledik. Link aşağıda. Hakeza birazdan alımı da göstereceğiz. Aşırı derecede kolay zaten. Elon Pepe 2023'teki çıkışıyla 10.000 katı bile aşan rekor yükseliş yaptı. Gerçi Floki de öyle de neyse. Hali hazırda da Elon Pepe'de Elon Musk'la Pepe'yi birleştiren yeni nesil bir yabancı proje. 4.042 dolarlık makul fiyatı her etapta artırılmakta. Bir de airdrop dağıtılıyor. Bakın çok önemli. Şimdi sadece birkaç gün içinde önce airdrop dağıtacaklar şu anki yatırımcısına. Ardından da fiyatı artıracaklar. Bakın bu son fırsat, almayanlara sesleniyorum. Alanlar da eklemesini yaparak ne kadar fazla elinizde varsa o kadar çok kazanmış oluyorsunuz. Deflasyonisttir. İşlemlerden %1'lik otomatik yakım yapılır. Bu şekilde orta uzun vadeli arz sürekli olarak azaltılır. Staking ile birlikte yatırımcısına pasif gelir sağlıyor. Bu da çok önemli. Kontrat adresi bu şekilde 42 milyarlık düşük bir arza sahip. Meme ortalaması için çok iyi. Bu da arzı sürekli azaltma stratejilerini dediğim gibi parçasıyla iyice düşürülecek. Listeleme sonrası manuel yakımla iyice azaltılacak zaten. %15'lik bir arzı yatırımcıya dağıtılacak airdrop olarak staking üstüne, bu da çok iyi gider. Birkaç gün içinde airdrop dağıtılacak, ardından fiyat artışı, kaçırmayın. Sonra PIP gibi güçlü bir marketing çalışması yapılıp borsa listelemelerini alacak. Büyük listelemeler için iddialılar. Ardından CoinMarketCap, CoinGecko bunları zaten vermişler. Bir daha airdrop dağıtılacak. Yine fiyat artacak. NFT koleksiyonu çıkacak. Staking mekanizması devreye girecek. Manuel yakım yapılacak. Ardından yine fiyat artırılacak. Ya daha ne olsun? Link aşağıda dedik. Bitmedi. Bunların hepsine ek olarak sonrasında aşağıdaki linkten hesabınızı açıp aldığınız için %20 daha bonus veriyor. Daha ne olsun? Connect Wallet kısmını Trust Wallet, MetaMask gibi Web3 cüzdanlardan almak isteyenler kullanır. Binance, Binance TR, MEXC gibi borsalardan almak isteyen manuel buy seçeneğine tıklar. Klasik borsa şey. Neyle nasıl ödeyeceksin diye soruyor. Mesela USDT ile TRC20 ile ödeme yapacağız diyelim ki, tıkladık. Peki.
Kaç birimlik alacaksın? Mesela 100, yani 100 USDT'lik. Önce ödemeyi yapıyorsunuz, sonra yaptığınıza dair bu formu dolduruyorsunuz. Şimdi borsanızdan 100 USDT'yi TRC20 ağının aracılığıyla bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalayıp göndereceğiniz yere zaten borsanızda yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Ardından işlem detaylarına tıklayın ve oradan çıktıysanız bile sonradan borsanıza geçmiş kısmınıza girin. En üstteki son gönderim işleminize yaptığınız gönderime tıkladığınız zaman TXID yazar. Bunun farklı isimleri var. Transaction ID, referans numarası, işlem numarası neyse kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ben şu an salladım tabi. Ardından sizin cüzdan adresinizi soruyor. Nereden gönderdiğinizi teyit etmek için. Borsanızda sağ altta cüzdan amblemi var. Tıkladınız. Deposit veya yatırma yazar. Tıkladınız. Ardından fiyatı diyorum. Herhangi bir coin seçin. USDT mesela örnek veriyorum. Tıkladınız. Ardından TRC20'ye tıkladınız. Çıkan adresi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ben yine salladım. Az önce ödemiştiniz. Şimdi de ödediğinize dair bu formu buradan gönderiyorsunuz. Zaten an itibariyle işleminiz burada onaylanıyor. Coinler hesabınıza yatıyor. Dikkat, birkaç gün kaldı. Kaçırmamak lazım. Almamış olanlar da alanların da dikkatine diyelim. Hakeza devamında aldıktan sonra listelemeyle istediğiniz listeleyen büyük borsaya da gönderirsiniz. Mesele bu kadar basit. Link aşağıda. PIP ve Floki dedik. Önceki videolarda da biliyorsunuz ki bir oranda konuştuk. Floki'nin de PIP'in de 2026 yılında tabii öncekine görece çok daha iyi bir performans göstermesi beklentimiz hakim kalmaya devam ediyor. Bakın Floki 43.25'lerin altında yapışma hareketi yapmış. Bunu bir süre daha devam ettirme ihtimali bulunuyor. 2026'nın dediğim gibi gelmesiyle fakat toparlanabilmesini takdir edersiniz ki öngörüyoruz. Ama şimdiye kadar yapışma hareketine devam ettirmesi hayli normal bir durumdu, sıkıntı yok. PIP de 4 noktalarının üzerinde, ancak burada da görmüş olduğunuz gibi yine bir yataya bağlama hareketleri var. Her ikisinde de fiyat oldukça düşük, oldukça geri kalmış noktada. Bunu önümüzdeki dönemde peyderpey fiyatlayarak arayı kapatacaklarını öngördüğümüzü de hatırlatmak isterim her ikisi için de. Aynı şekilde ikisi de bu arada daha önce de söyledik. Musk etkisinin çok yoğun yaşandığı varlıklardır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu ne demek? Yani şimdi PEPE Elon Musk'ın üzerine en fazla tweet attığı, Doge bile değil bakın, en fazla tweet attığı varlıktır. İkincisi tabii ki sürekli profil resmini değiştirmesi falan, bu gibi olaylarla da sürekli speküle etmiştir. Bunlar önemli. Aynı zamanda Floki daha bundan 1-1,5 ay önce işte Floki şeyin CEO'su olacak falan tarzındaki yine atmış olduğu tweetle birlikte X'in CEO'su olacak gibisinden bu ve buna benzer tweetlerle birlikte iyice ne yaptı? Floki'yi biraz daha üzerindeki faaliyetleri artırmış oldu. 2026 yılında da daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi tabii bir şey yapar yapmaz o ayrı bir konu. Ancak 2026'da bildiğiniz üzere en son CZ 2026'da yani Binance'ın kurucusu bir süper döngü beklediğini açıkladı. Ya buna neye dayanarak bunu yaptı? Şuna dayanarak bu açıklamayı yaptı. 2026'da artık iyice likidite artacak. Artık iyice ekonomi canlanacak. Bu özellikle Floki, Pepe gibi varlıklar da dahil olmak üzere bu gibi risk iştahının yüksek olduğu varlıklarda, risk ödül paritesinin yüksek olduğu varlıklarda başta olmak üzere diyeyim ben daha doğrusu. Çok gerçekten de çok yüksek bir kriptolarda pozitif anlamda seyir gerçekleştirtebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.